Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün siparişimiz vardı böyle beş tane tavuk. Bunları kestim, temizliyorum. Tanesi iki yüzden böyle tavukları satıyorum arkadaşlar. İsteyene canlı veriyoruz. İsteyene de temizleyip böyle veriyoruz. Kaynar suya basarak temizliyorum ben. Bazıları kuru kuru yonur tavuğu da ben öyle yonamıyorum. Kuru kuru yonulmaz ki. Ben kaynar suya basıp ondan sonra temizlerim böyle. Ondan sonra pürümüzden de böyle alazladım mı daha sonra da içlerini yarırım. Köy tavuğunun lezzetini, tadını hiçbir ette bulamazsınız. Yiyenler, köyde olanlar bilir ne kadar lezzetli olduğunu. Hmm. Şimdi bunları bir daha yakayıp sonra içlerini yarıp çıkartacağım taşların ciğerini. Tamamdır. Evet, tavuklarımızın içini böyle yardık, temizledik. Şimdi taşlık ve ciğerlerini de içine koyuyoruz. Bu tavuklar arkadaşlar anaç tavuk değil. Bunlar Mart'ta çıkan tavuklardır. Ocak, Şubat, Mart. Dur hele, Mart üçüncü ay, bu da dokuzuncu ay. üçüncü ay, dördüncü ay, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu tavuklarımız yedi aylık. İşte çiftlik tavuklarını kırk günde besleyip kırk günde kesip <laughs> hemen satıyorlar. kırk günde bu tavuk nasıl büyüyecek ki? Demek ki neymiş? Hormon verirler. Bizim tavuklarımız ancak yedi sekiz aya zor büyüyor. Doğal oldu mu öyle geç büyüyor. Taşlık ciğerine koyduk içine. Şimdi paketleyelim. İşte organik olmayan tavuklar öyle kırk günde çıktıktan kırk gün sonra kesime gelip kesiyorlar. Ama bizimki yedi ayda ancak büyüyor. yedi ay nere, kırk gün nere?
Bu siparişimi de böyle tamamladım. Poşet açılmadı Asmi. Çok ince olduğu için.
Diğer taraftan açılacak.
Yok burada. Aha. Bugün yoruldum vallahi. Hem yağlı peynir yaptım bugün. Hem böyle tavukları kestim, temizledim. Kestim derken ben kesmedim. Eşim kesti, ben temizledim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da burada bitiriyoruz. İnşallah izleyip beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.